Adı e, Karatay diyeti ama sağlıklı yaşamın formüllerini veriyorsunuz orada.
Evet, evet. Artık e, e, Nihal Hanım'ın da dediği gibi artık bir marka oldu efendim.
Hı hı. Ki e, koronavirüsünden sonra bağışıklık sistemimizin e, güçlü olmasının ne kadar önemli olduğunu gördük.
Karatay diyeti.
Gerçekten sağlığına iyi bakanlar orada bu süreçten sağlıkla e, çıktılar. Ama kendine dikkat etmeyen, sağlığıyla ilgili problemleri olanlar e, daha ağır geçirdiler.
E, tabii ki.
Ve çokça kayıplarımız oldu.
Evet.
Çok bizim için sıkıntılı bir süreçti. E, malum hala devam ediyor grip ve şu anda da kış dönemindeyiz ve yeni bir yıla giriyoruz. Herkes için eminim ki buradan çok kıymetli bilgiler vereceğiz. Tekrar altını çizeceğiz sizin söylediklerinizin. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için hepimizin istediği şey tabii. Çünkü bunu öğrendik. Gripten korunmanın en önemli yolu bağışıklık sistemini güçlü tutmak. Sizden bugün bunun formüllerini e, ve sizin güncellediğiniz halde tüm bu yaşananlarla beraber, çünkü bu kitabı yazdığınızda koronavirüs henüz yoktu. Ama siz orada da bağışıklık sistemi ve güçlü sağlığa e, dem vurdunuz. Şimdi bunlar için neler söyleyebilirsiniz e, izleyicilerimize?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Koronavirüsü yoktu demeyin. Kış virüsleri her zaman vardı çocukluğumuzdan beri. Bu bir kış virüsüdür kardeşim. Ve bin dokuz yüz altmışta korona keşfedilmiştir. altmıştan sonraki bütün virüsler kış virüslerinde korona vardır. Yani sonradan çıktı değil. O, o büyük bir senaryo, o büyük bir mizansen. Onun için yani e, büyük bir korku ve terör yaratmak için. Yoksa her kış herkes hastalanırdı kardeşim.
Hı hı.
Yani bütün mesele bu.
Tabii grip aşıları vardı eskiden de.
E, e, tabii o, onlar da hikaye. Hepsi hikaye. Çünkü her zaman söylüyorum, virüsler biz yok oluruz, virüsler yok olmaz. Virüsler niçin yok olmaz? Virüsler sizden benden akıllıdır. Kılıf değiştirirler efendim.
Hı hı.
Şimdi korona korona dediler. iki bin on dokuzdan beri belki yüzden fazla, iki yüzden fazla kılıf değiştirdi.
Doğru.
Dediğiniz gibi hakikaten ne ilaç, ne kola vurulan sıvılar, hiçbiri onu etki etmez.
Hı hı.
Ancak kendimizi koruyacağız. O zaman ilk günden beri ben bunu söylüyorum. Bu sadece yeni bir şey değil.
Hı hı.
Yani e, iki bin on altıda e, işte Sabuncuzade Şerafettin Efendi'nin Cerrahname kitabı var. Onda aynı şeyi söylüyor. Yani e, virüs yok olmaz. Virüs yok oldu da yenisi geldi de yenisini keşfettik de inanmayın. Yenisi keşfedilmiyor. Kılıf değişiyor. Habire değişiyor. Şimdi şu sırada konuştuğumuz anda bile değişiyor. Dünkü virüs başka, bugün saat on yedideki virüs başka.
Doğru.
Bu işte varyant, varyant falan demesinler.
Varyantlarını konuşuyoruz şu an.
O yeni bir kılıf. Şimdi varyant adı koymaya başladılar. Bu başından beri var. Yani asırlardan beri var.
Hı.
Dünya kurulduğundan beri var. Bu yani yeni bir şey değil ama insanları maalesef e, terörize edip bu hale getirdiler. Ve e, hakikaten önce şunu söyleyeyim.
İnsanlar hasta olmak için doğmazlar. Bütün vücudumuz ana rahminden itibaren hastalıklarla mücadele etmek için programlanmıştır.
Hı hı.
Doğa bunu zaten bahşeder. Böyle olmazsa insanlık zaten sürmezdi.
Tabii.
Asırlarda kaç milyon yıl oldu veya kaç şey oldu. Onun için annemizden doğduğumuz zaman bir çocuk iyileş, e, hasta hasta diye doğmaz. İyi, hastalıklarla mücadeleyle birlikte doğar çocuk kısmı. İşte bu mücadeleyi yok etmememiz lazım. Bütün mesele bu.
Yani aslında bir bağışıklık sistemi e, bunun için var.
Tabii ki.
Mikroplarla savaşmak için var.
Bunlar zaten var. Biz istesek de istemesek de var kardeşim. Bilsek de bilmesek de var. Şimdi yeni bir olaymış gibi bunu maalesef lanse ettiler. Mesela e, bin sekiz yüzün sonlarındaki Rus gri-, Rus gribi vardı. O da koronaydı.
Doğru. Doğru.
E, bin dokuz yüz on sekizlerde biliyorsunuz İspanyol gribi, o da koronaydı.
Hı hı.
Yani biz bin dokuz yüz altmış yılında, e, altmış birde ben tıp fakültesine girdim. Mikrobiyolojide koronayı okuduk kardeşim, var kitaplarda.
Doğru. Hatta maske e, e, yapılan işte bir festival var. Onun bile temeline bakıldığında Avrupa'da, işte Venedik'te e, grip yatıyor.
İşte evet.
Yani insanların maskeli olması.
E, tabii ki. Şu olarak şimdi maske dediniz, maskelere de güvenmeyin. Maskelere de inanmayın. Maskeler korumaz. Kesinlikle korumaz. Neden? Çünkü iki şey var. Bir kere maskenin, en iyi maskenin, işte doksan beş diyorlar, bilmem ne diyorlar profesyonel olanların, en iyisinin en küçük deliği yirmi mikron. En küçüğü. Virüsler bir mikron. Kim neyi koruyor kardeşim? Bu bir. Katiyen çok büyük tehlike. Korumaz ama hala açık havada bilmem nerede bunu kullananlar var. Hala bu şey yapılıyor, teşvik ediliyor. Bu bir. İkincisi, kağıt maskelerin içinde titanyum dioksit var. Siz o titanyum dioksiti soludukça kanserler arttı. Yani bağışıklık sistemini çökertiyor zaten sıvılar. Veya hasta sıvı vurmasak bile geçiren, geçirilen hastalıklardan sonra, gripten sonra bağışıklık sistemi çökünce, bir de titanyum vücuda girince solumun kanserler çok arttı. Şimdi yeni bir haber geldi.
Evet hocam.
E, Aylin Hanım, akciğerlerde beyaz hastalık diye. Allah'ım ya Rabbim sen bana yardım et. E, pnömoni oluyorlar. Çünkü hakikaten titanyum dioksiti soluyorlar. Sıcak sıcak, ileri geri. Normalden açık havadan hava alacaklarına, oksijen soluyacaklarına. Ama bu maalesef büyük bir senaryoyla halka sunuldu.
Kağıttan onu sunuyor. Peki ne yapacağız hocam? Sosyal mesafe midir bu? Tabii en başta dediğiniz biz bağışıklık sistemimize
Şimdi vücudumuzu güçlü kılacağız. Bizim efendim bu olaylardan sonra yazdığımız, bu, bunu onun için yazdık. Bağışıklık her yaşta, her zamanda, her koşulda.
Bağışıklık zırhımız.
Hı hı.
altmış yıllık hekimden.
Maşallah hocam.
Çünkü ben, ay şimdi bu zaman altmış diyor ama şimdi altmış iki yıl oldu. Bütün e, seksen yaşındayım. Bütün bu olayları yaşamış bir insanım. Ve e, yani bana bir tarihi yaşamış olarak bakabilirsiniz. Yani yarım asırdan fazla hekimlik yapıyorum ben.
İyi ki varsınız hocam o yüzden.
Yani kolay değil.
Hı hı.
Ve onu burada açıklıyoruz. O halde e, hakikaten bir kere o zaman da söylüyordum. El yıkamak çok önemli. Eğer ateşliysek ateşlenebiliriz. Gayet kolay. Nezle de olabiliriz kış aylarında. Evde oturacağız. Ama izolasyon falan yok. Evde oturup istirahat edeceğiz. Sıvı alacağız. Şey olarak. Hemen de o doktora gidip antibiyotik almayacağız.
Hı.
Yani antibiyotikler o kadar yaygın kullanıyor ki bu ülkede.
Evet.
Bağışıklık sistemini çök, çökerttiği için, onun için yaygın hastalıklar, virüsler e, yaygın oluyor. Ondan sonra da yok korona mıydı, yok pozitif mi çıktı, yok negatif mi çıktı. Hepsi yalan, hepsi uydurmak, kusura bakmasınlar. Pozitif çıksa ne olacak? Sen vücudu pozitif çıksa ne olacak?
Evet yani ona özel, o mikrobu, o virüse özel bir ilaç yok çünkü. Neticede bu da bir grip.
İlaç da yok, şey de yok.
Evet.
Buluş da yok.
Evet doğru.
İla, virüse ilaç olmaz.
Hı hı.
Virüsün ilacı olmaz.
Tabii.
Virüsün ilacı olmaz.
Eskilerin bir sözü var. Dinlenmekle üç gün, ilaçla yedi gün sürer grip diye. Doğru mudur hocam? <laughs> Şimdi aklıma geldi bu yani.
E, grip öyle zaten. Grip öyle.